Bazen bir milletin ruhunu, kültürünü ve dünyaya bakışını en iyi anlatan şey, hiç ummadığınız bir yerde karşınıza çıkar. Kimi zaman bir şiir, kimi zaman bir türkü ve kimi zaman da bir kağıt paranın üzerinde yer alan küçük ama çok büyük anlamlar taşıyan bir portre. İşte Barış Manço'nun yıllar önce Fransa'da yaşadığı o unutulmaz olay da tam böyle bir şeydi. Barış Manço, sanatını yalnızca şarkılarla sınırlı tutmayan, hayatın her alanında düşünce üreten, gözlem yapan ve bunları dile getiren bir sanatçıydı. Onun için müzik sadece notalardan ibaret değildi. İnsanın kimliğini, tarihini, kültürünü, dünyaya bakışını da içinde taşıyan bir köprüydü. Paralarımızdaki figürlerden bile bir sanat, bir öğreti çıkarabilen nadir insanlardandı. 1988 yılında yayımladığı Anahtar şarkısında dönemin Türk paralarının arkasında yer alan şahsiyetlerden bahsetmişti. Mevlana, Mehmet Akif, Mimar Sinan. Onlar sadece tarihin değil, aynı zamanda her gün elimizden geçen paraların üzerindeki yaşayan simgelerdi. Barış, bunu bir konserinde "Paralar her gün dokunduğumuz bir tarih kitabıdır aslında" diye ifade etmişti. İşte tam da bu fikir yıllar sonra Fransa'da katıldığı bir televizyon programında yaşadığı tarihi bir anıya zemin hazırlayacaktı. O dönem Fransa'da Türklere karşı yaygın olan ön yargılar malumdu. Barbar Türk söylemleri çeşitli vesilelerle dile getiriliyor, bu yanlış algı medyada sık sık tekrarlanıyordu. Barış Manço'nun katıldığı o canlı yayında da karşısındaki spiker aynı kalıplaşmış cümleleri dile getirmişti. Alaycı bir tavırla Türkleri vahşi